Herkese merhabalar arkadaşlar. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Alize Angora ipiyle bu görmüş olduğunuz çok şık yelek modelinin yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok hoş bir model. Ben çok severek gördüm. İnşallah sizler de sever ve örersiniz. Modelime başlamadan önce Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına abone değilseniz ücretsiz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki paylaşacağım videolarından bildirim alacaksınız. Şöyle yakından da göstereyim arkadaşlar. Hemen hep birlikte yapımına başlayalım. Şöyle. Şöyle. Modeli gösterecek kadar zincir çekiyorum. Zincirleriniz çok sıkı ya da çok gevşek olmasın. Şöyle zincirlerimi çekiyorum arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli. Başına doladım, geriye dönüp bir, iki, üç, dördüncü zincirin arasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum. Başına doladım, aynı yere tekrar ikili trabzan. Yine başına doladım, aynı zincir arasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın buraya ikili su taşı yaptım arkadaşlar. Başına doladım hiç zincir çekmeden bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin arasına ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çektim. Yine aynı zincir arasına bir, iki, bir tane daha ikili su taşı yaptım. Başına doladım bir, iki, üç, dört, beşinci zincir arasına tekrar ikili su taşı yapacağım arkadaşlar. Zincir arasına battım, ikili trabzan yaptım. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çektim. Pardon, üç tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere bir, iki. Başına doladım bir, iki, üç, dört, beşinci zincir arasına bir, iki. iki tane trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum. Başına doladım. Yine aynı yere tekrar bir, iki. Bakın köşeye kadar, zincir bitimine kadar ikili su taşı yapıyoruz arkadaşlar. Farklı bir işlem yapmıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinci zincir arasına ikili trabzan. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan. üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere ikili trabzan. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Başına doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincir arasına tekrar ikili su taşı yapacağım arkadaşlar. Araya üç zincir, aynı yere iki tane daha trabzan yapıyorum. Başına doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincir arasına tekrar önce iki tane trabzan, üç tane zincir, aynı yere iki trabzan daha yapıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beşinci zincir arasına iki tane trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere iki trabzan daha yapıyorum. Buraya bir zincir çektim. Bakın sıramı göstereyim. Şöyle bir taşı sırası yaptım arkadaşlar. Hemen birinci trabzanın tepesine batarak kaydırma işlemiyle sık iğne yaptım. İkinci trabzan tepesine batıyorum, kaydırarak sık iğne yaptım. Bakın şu üç zincir olan yere batıyorum, kaydırarak sık iğne yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yuvaya bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Yine aynı yere tekrar önce bir trabzan, sonra ikinci trabzan. Yine bu kenara su taşı yaptım arkadaşlar. Sağ ve sol, yani baştaki ve sondaki e, su taşının üzerine sürekli su taşı olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Araya hiç zincir çekmiyorum, başına doladım. Bir sonraki şu su taşının içine üç zincir olan yere bir, iki, üç, dört. Dörtlü fıstık yaptım. Siz isterseniz beşli ya da altılı yapabilirsiniz ya da üçlü de yapabilirsiniz. Şöyle fıstığımı iki seferde kapatıyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere dörtlü fıstık yapıyorum. iki, üç, dört. Fıstığımı iki seferde topladım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yere üçüncü fıstığımı yapıyorum.
Kapattım. Başına doladım. Bir sonraki bakın şu su taşının üzerine yine fıstık yapıyorum. Önce bir tane fıstık yaptım. Fıstığımı kapattım. bir, iki, üç, üç zincir aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. Her su taşın içine toplamda üç tane dörtlü fıstık yapıyoruz. İki seferde kapattım. üç zincir çektim. Aynı yere bir, iki, üç, dört. Kapattım. Bakın arkadaşlar. Buradaki su taşın üzerine üç tane fıstık yaptık. Bir sonrakine üç tane fıstık yaptık. Hiç zincir çekmiyorum. Başına doladım. Bir sonraki şu taş, e, su taşın üzerine yine üç tane fıstık yapacağım. Fıstıklarımı ben dörtlü yapıyorum ve iki seferde kapatıyorum. dört zincir, pardon üç tane zincir çekecektim. Aynı yere tekrar bir, iki, üç, dört. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere tekrar bir, iki, üç, dört. Kapattım. Bakın şöyle göstereyim. Devam ediyorum. Bir sonraki su taşının üzerine yine dörtlü fıstık yapıyorum. Araya üç zincir. Tekrar aynı yere bir fıstık daha. bir, iki, üç zincir aynı yere üçüncü fıstığımı yapıyorum. Dediğim gibi her su taşının içine üç tane fıstık yapıyoruz. Fıstık aralarına üçer tane zincir çekiyoruz. Köşeye kadar hızlı bir şekilde gelelim arkadaşlar. Burayı hızlı örüyorum. Çünkü aynı işlemi yapıyorum ben. Farklı bir işlem yapmıyorum. Bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, araya üç zincir, aynı yere bir, iki, üç, dört, dörtlü fıstık kapattım. bir, iki, üç zincir, aynı yere bir, iki, üç, dört kapattım. Bakın kenarda sonuncu su taşının üzerine yine su taşı yapacağız. Su taşının içine önce iki trabzan, trabzanlarımı ikili yapıyorum. Araya üç zincir, aynı yere bir tane, pardon iki tane daha trabzan yapıyorum.
Bir zincir çektim. Şöyle göstereyim. Bakın sıramı. Devam ediyorum hemen. Birinci sık iğnenin üzerine, pardon, e, trabzan üzerine sık iğne yaparak kaydırıyorum. İkinci iğne kaydırarak sık iğne. Şu üçüncü yuvanın içine arkadaşlar, yani su taşının içine yine kaydırdım, sık iğnemi yaptım, üç zincir. Bakın buraya kenar olduğu için yine kenar olarak su taşı yapıyorum. Araya üç zincir. iki tane trabzan. Burada su taşı yaptım. Şimdi bu sıramızda şu birinci sıramızın aynısını yapıyoruz. Tekrarını yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bir sırasında su taşı yapıyoruz. İkinci sırasında yaptığımız su taşının üzerine şöyle fıstıklarımızı yapıyoruz. Hiç zincir çekmiyorum, başına doladım. Bakın burada üç tane fıstığım var. Birinciyi atlıyorum, ikinci fıstığın üzerine bir, iki. iki tane trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir, iki. Bir sonraki modelime geldim. Bakın burada üç tane fıstığım var. Birinciyi atlıyorum. Ara zincir çekmiyorum. İkincinin üzerine, ikinci fıstığın üzerine tekrar bir, iki. Araya üç zincir, aynı yere iki trabzan. Bu sıramızda sadece su taşı yapıyoruz. Birinci sıranın tekrarını yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bu sıramızda su taşı yapıyoruz. Bir sonraki sıramızda yaptığımız su taşın üzerine bir önceki yaptığımız fıstık sırasının aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar takıldığınız bir yer olursa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince yorumları gördükçe sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Kenara kadar su taşlarını yapalım arkadaşlar. Son modelimin üzerine su taşını yapıyorum. Şimdi kenar su taşını yapıyorum arkadaşlar. Araya üç zincir.
Evet, kenar su taşını da yaptım. Şöyle göstereyim. Bakın. Şimdi bu sıramızda yaptığımız fıstık sırasının aynısını yapacağız. Modelimizin ikinci sırasını yapıyoruz. Yine kaydırarak sık iğnelerin üzerine batıyorum arkadaşlar. Şöyle su taşın içine girdim. üç zincir olan yere üç tane zincir çekiyorum. Başına doladım. Hemen kenar su taşını yapıyorum. Başına doladım. Bakın burada hiç zincir çekmiyorum. Hemen buradaki su taşının, yani bir sonraki su taşının içine üç tane fıstık yapacağım. Fıstıklarımı dörtlü yapıyorum. iki, üç, dört. Fıstığımı iki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç. Aynı yere tekrar dörtlü fıstık yaptım, kapattım. bir, iki, üç zincir aynı yere dörtlü fıstık yapıyorum. Kapattım. Başına doladım. Bir sonraki su taşının içine giriyorum hemen buraya. Önce bir fıstık. bir, iki, üç zincir aynı yere dörtlü fıstık. Kapattım. bir, iki, üç zincir aynı yere tekrar dörtlü fıstık yapıyorum. Kapattım. Yine hiç zincir çekmiyorum. Bir sonraki taşın içine giriyorum arkadaşlar. Ve buraya yine üç tane fıstığımı yapıyorum. Yaptığım fıstık aralarına üçer tane zincir çekiyorum. Evet, kapattım. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın modelimiz bu şekilde devam ediyor. Hemen diğerini göstereyim. Evet, modelim böyle arkadaşlar. Yapımı çok basit. Buraya kadar takıldığınız bir yer olursa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Modelimi beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz kanalıma bu videodan sonra ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki paylaştığım videolarımdan bildirim alacaksınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.